Gözlerinde ölebilmek. Zirvelerde seni aradım, gücüm tükenene dek. Düştüğüm en yüksek tepelerin yamaçlarında bir çift gözdün. Yanaklarından süzülen iki gözyaşı damlasıydım sessizce. Toprağını yeşertmeye uğraştığım. Bir yaşında fidanlardan fışkırmış filiz misali bakıyordun güneşe. Ben güneştim, ben güneşindim, saçlarını aydınlatarak ısıtan. Düşsüzlükle beslenen boşluklarda, bir sığamamazlık bunalımında kaybolup gitmiş kiraz mayhoşuna bulandım dudaklarında. Sen ayrıştırabildiğin fikirlerimin ortasında büyüyordun basiretsiz ama umutlu bir yorgunlukla. Yeniden iki gözyaşı damlasında inci oldum süzülen, beni akılla sevebilen bir cesaretle kaybetme ya da istediğini alamama korkusuyla karışık bir tedirginlikle. Oturup karşılıklı konuşabilmek saatlerce, bir sevdanın kuraklığına yağmurlar yağdırabilmek bir akşamüstü serinliğinde, dokunabilmek tenine, krizantem havasında kokuna karışabilmek isterdim. Ellerinden tutup yüreğinden geçenlere bakabilmek bir sabah ve gözlerinde ölebilmek isterdim. Kendi sürgünlüğünde varoluş savaşına yenik düşmüş bir kavmin mensubuyum. Sana özlemle ulaşabilme umudunu yüreğine dökerek tutuşan inançları yüzünden dünyanın düş kırıklığına uğrattığı kaderine kendince baş kaldırmış bir asiyim ben.